Ege'nin değerli izleyenleri, siyasette manşet ne olmalı? Siyasette manşet bugünlerde işte aday kim diye sorduk ama aday kimden öte adaylıkları hazırlanan siyasi partilerin il başkanları çok heyecanlı. Bakıyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanı istifa etti. Aday olmak için. Ama bir açık kapıda bıraktı. Aday adayı olmak için istifa etmiyorum. Ve orada da bir mesaj verdi. Ya genel merkezden yeterince yeşil ışık alamadı ya da genel merkeze bir mesaj veriyor. Adaylar ön seçimle olmalı. Evet. Biz de Denizli C H P İl Başkanı Nuri Çavuşoğlu'nun bu duygularına yürekten katılıyoruz. Parti içindeki demokrasi var gücüyle işitilmeli ve seçim belirleme işleri ön seçimli olmalı. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denizli'de bir kadersizliği var. Nedir o derseniz, ya her seçime yerel yönetimlerde olsun, milletvekili seçimlerinde olsun ikinci kaptanla seçime gidiyor. Ee, sahaya öyle çıkıyor. İkinci teknik direktörle çıkıyor ee, C H P. Her defasında e, il başkanı ya e, milletvekili adayı olmak için istifa ediyor. Arkasından yönetimden biri seçiliyor ve e, onlar parti yönetiliyor. Ve Nuri Çavuşoğlu da daha önceki bu iktidara gelirken, il başkanlığı gelirken altına çiziyorum, haykıra haykıra dedi ki hiçbir yere ben ve yönetim aday olmayacak. Olmayacağız dedi.
Kongreden öbür kongreye kadar hiçbir yere, hiçbir makama sadece şahsım değil, yirmi dört yönetim kurulu üyesi arkadaşımla beraber talip olmayacağız.
Ama şimdi oldu. Şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu der ya vatandaş. İşte aynen C H P'de de oldu. Yine, yine iki bin yirmi üçteki seçimlere sahaya, maça ikinci kaptanla, ikinci e, adamla yürüyecekler. Bu ne kadar etik, ne kadar başarılı olurlar onu da göreceğiz. Şimdi siyaset deyince Denizli'de Egeyön T V izleyenleri en hareketli parti son günlerde kim dersiniz? İl başkanlığına yeni gelen Mehmet Ali Yılmaz'ın e, başkanlığında M H P il binası çok hareketli. Çünkü sürekli kutlamalar, girip çıkmalar o caddedeki insanların da dikkatini çekmiş ki ya seçim mi var diyorlar. Hayır.
Orada seçim yok. Seçim yeni oldu. Yani İl Başkanı Mehmet Yılmaz'la birlikte de M H P Denizli'de kutlamalarla birlikte hayli hareketlendi. Tabii bu hareketlilikle beraber M H P ile AK Parti Denizli'de seçime birlikte mi gidecek, ayrı mı gidecek? İşte onu çok e, bilemiyoruz. Eğer ayrı giderse altmış bin olan daha önceki mil, e, seçmen oy sayısını artırabilecekler mi? Ve bir milletvekili çıkarabilecek mi? Yani bu anlamda bu hareketlilik Mehmet Ali Yılmaz'la birlikte M H P'de bir milletvekilini getirecek mi? Soru bu. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii bu da e, AK Parti ile M H P'nin birlikte seçime katılıp katılmamasıyla ilintili. Gelelim ikinci meseleye. Siyasetteki en önemli manşet bize göre Denizli'de İYİ Parti'de önümüzdeki Ocak ayında il başkanı seçimi yapılacak. Eyvallah. Özer Tunç biliyorsunuz eski e, Serinhisar Belediye Meclis Üyesi oradan aday oldu. İl başkanı Özer Bey adayım dedi. Ama hemen arkasından Zafer Kaplan ben de adayım dedi. Ve Zafer Kaplan'ı gördüğümüz kadarıyla e, oradaki ana, eski anavatanlı ve doğru yol tanslı insanlar destekliyor. Peki buradaki manşet ne? Onu söyleyeyim. İYİ Parti'deki manşet artık Merkez İlçe Başkanı yeni seçildi. Pamukkale İlçe Başkanı yeni seçildi. Ama asıl bizim için manşet, manşet Denizli'den on sekiz otobüsle yedi yüz elli kadın Ankara'ya çıkartma yaptı. Ve Genel Başkan Türkiye'deki kadınları topladı ve Meral Akşener bir konuşma yaptı. Kadınlara dedi ki biz birlikte yürüyeceğiz ve kadınlara mesaj verdi. Durmayın, partide daha öne, daha öne, daha öne çıkın diye. İşte Denizli ve Türkiye'deki manşet bu. Meral Akşener partideki bütün kadınları siyasetin göbeğine göbeğine yürümeye davet etti. Ve Denizli buna ses verdi. Denizli'den on sekiz otobüsle yedi yüz elli kadın Ankara'ya çıkartma yaptı. Diyeceksiniz ki ne var bunda? Evet. Bunda ne var biliyor musunuz? Denizli'deki İYİ Parti'nin biraz merkezde daha sağa çekilirken kadınlarla birlikte daha ortada demokratik ve kadınların hakim olduğu bir noktaya çekilebilir mi? Soru bu. İşte manşet de bu. Ve bu anlamda önümüzdeki günlerde İYİ Parti'nin milletvekili aday listelerinde Deniz'den bir kadın olacağı ağırlık kazanmış durumda. Onun için İYİ Parti'de iki erkek bir kadın. Dönelim diğer partilerde.
Yine AK Parti'de iki erkek bir kadın formülü. Dönelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. İşte burada da iki kadın bir erkek olabilir. Diyeceksiniz ki Ahmet Deda nereden çıkardın o dengeyi? Yani iki kadın bir erkek Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Neden biliyor musunuz? Çünkü, çünkü sıkı durun, size ilk defa açıklıyorum. İzmir'de DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısıyla C H P Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca, yani Aliye Kavaf'la Gülizar Biçer Karaca bir görüşme yaptı mı? Buradan soruyorum. Eğer bu görüşme yaptıysa, ki yaptı, bu görüşmeyle birlikte DEVA Partisi, DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Aliye Kavaf Denizli'de C H P listesinden aday olacak mı? Yani listeye dahil olacak mı? Eğer DEVA Partisi'nden Aliye Kavaf Genel Başkan Yardımcısı Denizli'den listeye dahil olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nden e bir de e, Gülizar Hanım var. Etti iki kadın. Peki işte buradaki manşette ne biliyor musunuz? İki kadın bir erkek. Erkek kim olacak? Demek ki e, Nuri Çavuşoğlu yeşil ışık alamadı. Peki o erkek kim? Şimdi onu araştırıyoruz. Yani bugünkü manşette ve yorumda, analizde gördüğünüz gibi farklı şeyleri konuştuk. İki kadın bir erkek Cumhuriyet Halk Partisi. İki erkek bir kadın AK Parti. İki e, erkek bir kadın İyi Parti. Peki Milliyetçi Hareket Partisi'nde orada tümden erkek. Yani mi? Yoksa orada da orada da iki erkek bir kadın formülü uygulanacak mı? İşte Ocak ayında bunu göreceğiz. Çünkü seçim on dört Mayıs demiştim ya. En geç on dört Mayıs, geriye doğru seçim yaklaşıyor. iki bin yirmi iki yılında bu programları çekmeye devam ettik. Daha da devam edeceğiz. Ama siyasetin bütün nabzını, bütün ayrıntılarını Egeyön Yayın Grubu'ndan, egeyön haber nokta com'dan ve Egeyön T V'den takip etmeyi unutmayın. Ve değerli izleyenler, bize de abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun.